Ya enişte affeder, niye affetmesin? Sen ablamı bilmiyor musun Allah için? Eser, gürler, sinirlenir, ondan sonra durulur.
Yok be kayınço. Bu sefer öyle değildi. Allah orada olsaydın, görseydin annem bile durduramadı ya. Esti gürledi, kovdu beni evden. Yani haklı mı? Kayınço haklı. Yerden göğe kadar haklı da yani işte. İnsan yediremiyor ya yine de kendine.
Ya öyle tabii. Ama geçer yani, neler geçmedi ki? Doldurma böyle şeyler düşünüp kendini kötülendirme daha fazla. Efkar bastı bedeli Ozan. Bu saatte anca sen bizi kurtarırsın. Vur şu sazın teline.
Eyvallah.
Sıkma canını.
Biz de geçelim.
Gel, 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 gel.
Körler pazarında ayna satılmaz. Dil size hal nice diye sorulmaz, diye sorulmaz. Mertlik meydanında namert barınmaz. Bu meydanda nice başlar kesilir. Bu meydanda nice başlar kesilir. Efkarımız yedi deryaya sığmaz. Bu meydanda can hesabı sorulmaz. Ozan der ki alem bir efkar imiş. Bir yiğide nice efkar yazmışlar. Dostun bağında baykuş barınmaz. Özü bozuk olan yola dayanmaz. Hara düşen yiğitte namertlik olmaz. Yola giden yoldan büyük dediler. Yola giden yolda büyük dediler.
Dostun bağında baykuş barınmaz. Özü bozuk olan yola dayanmaz. Hara düşen yiğitte namertlik olmaz. Yola giden yolda büyük dediler. Yola giden yolda büyük dediler.